Arkadaşlar burası Giresun'un Bektaş Yaylası. Güzel bir akşam geçireceğiz burada bu akşam. Hava nefis. Müthiş güzellikler var. Şöyle bir kısa göstereyim. Zaten devamı gelecektir. Bu da meşhur Karadeniz'in olmazsa olmaz baş yemeklerinin yapıldığı kara lahana. Arkadaşlarımız önceden dikmiş. Gördüğünüz gibi serpilmiş. Bunlardan on numara kara lahana sarması, kara lahana çorbası, kara lahana turşusu, kara lahana da kara lahana. Yanındakiler de patates olsa gerek. Evet. Herkes keyfe keder bir şeyler yapmış. Oba diye geçer aslında buralar. Bakın şurada. Şu ileride gözüken obadır arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim gözükebiliyorsa. Size aldanmayın. Siz gelir, geçer, gider. İlerleyen zamanlarda daha güzel. Yani daha sonra görüntünün devamını sizlerle paylaşacağım. Evet. Bu da bu akşam misafir olacağımız, konuk olacağımız ev. Gayet güzel Hasan abimiz, Gönül ablamız on numara bir konaklama yeri yapmış. Bizi de misafir ettiği için kendisine tabii ki teşekkür ediyoruz.